Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle bu yaptığımız şehri oynayacağız. Hazır mısınız? O zaman hemen başlayalım. Hayırdır?
Evet.
Önce burada Berke'nin evi var. Belki bu senin evin mi? Senin mi evin bu? Turgay bu senin mi? Boş mu bu ev?
Burası
Tamam, bu ev şimdi boş arkadaşlar. Buraya okul yaptık.
Evet.
Okulumuzu gösterelim.
Bu ev boş. Burası
Okula şöyle şeyler yaptım.
Burası güzel ama
Böyle sıralar falan koymaya çalıştım. İşte bir şeyler yaptım.
gayet normal bir güzel
Burada çıkalım şöyle yukarıya.
çok
Buraya da kantin yaptım arkadaşlar.
kantin.
Şöyle bir kantin yazdım da. Ne oldu pek iyi değil ama bir durumu bir elmas yaptım. Buraya bir minnak bir masa yaptım. Çok minik. Çok minik.
Burası
Buranın içini tam ayarlayamadım işte. Ayarlayacağım bunları da.
benim evim. Daha inşaat yapmadık.
Heh. Burayı sonra yaparız.
Burası da abim yaptı.
Burası oyun burayı.
Neyse.
Belki eşya falan
Şimdi buradan çıkalım da isterseniz okuldan.
Şurada benim burası
Kapıları şöyle kapatalım. Şimdi BİM'e gelelim. Bu BİM. Burayı kapatmalıyız.
Şimdi
Sevdim.
Neyse. Bakın arkadaşlar. BİM'i de öyle yaptım. Şöyle.
burası
Bulutları falan böyle yemekler. Bulutlar. Yemek için.
şimdi ev
Çiçekler burada.
burada
Eşyalar burada. Zırhlar falan. Tohumlar burada.
Benim bir tane video yapmıştım.
Ve bunlar boş. Bunları da sonra şey yapacağım.
Evet.
Bunlar boş.
Maç sahasında.
Bu da kasa var. Buraya da kasa yazmışım.
Maç sahasında top yapmıştım.
bunu kim attı?
Gelmiş geçmiş.
Bunu kim attı? Aa, elmas atmışlar gelmiş.
Şimdi burada Berke'nin evi var arkadaşlar. Berke'nin evi de böyle çok camı çok biraz yüksek yapmış sanırım. Güzel yapmış. Yüksek derken yani çok koymuş. Şöyle daha içini yapacak herhalde. İçini yapacaksın değil mi?
Hı.
Tamam. O zaman arkadaşlar şimdi buradan çıkalım. Şimdi gelelim benim yaptığım o güzel eve. Çok güzel.
Güzel.
Bakın arkadaşlar şu an evimin içinde biliyorsun değil mi?
Aa, top oynayalım mı?
Kapıyı açık bırakmışım. Tamam Turgay Bey gel sen.
Top varsa oynayalım.
Var yaptım.
Şimdi evimin içinde şöyle ışını biraz birazdan
Ama
Ama yeter bu top katması yapmıyor.
evimin içinde göstereyim size.
var
Buraya bir tane masa attım şöyle. Buraya yatak odası koydum. Buraya şey yazdım zaten. Yatak odası diye. Küçük küçük işte.
Hadi yatalım. Odanın kapısı açık ama.
Yani böyle küçük işte arkadaşlar.
Çift yok mu ya?
Arka çıkış. Burası da tuvalet yazmışım ama çivi var.
Şöyle
Bir,
Kapı ama dışarısı için böyle.
İyi de
Bir saniye arkadaşlar. Şimdi bunu alalım. Şöyle bunu düzelt. Tamam. Tuvalet de böyle yaptım. Çok yeni yapmaya gerek yok. Şöyle falan bir çıkalım arkadaşlar. Bir de okul için şey yapmıştım ama bu kimin evi? Bu Turgay'ın evi olması lazım herhalde arkadaşlar. Bu kimin evi? Berke abinin evi. Evet, Berke bunu sen yapmışsın. Sen banka mısın? Bu da Turgay değil, kendi evi.
ben
Bu dünyayı size paylaştım ama ne falan kırarım.
Ama
Ya siz kırarsınız hatta.
ben alacağım. İlk ben alacağım, siz almayın.
Abone değil abone olup like atarsanız.
Like atarsanız ilk ben alacağım size.
Neyse. Like atarlarsa önce sen mi alacaksın?
Like atmasanız ilk ben alacağım.
Arkadaşlar duydunuz Turgay. Bir like alırız.
<laughs> Şöyle baksana, şöyle baksana.
Evet, geldik bankaya.
Halımı da altınlara yap.
Bankanın kuralı şu. Bir dakika, banka kapalı mı? Ya benim için açık. Ben yaptım çünkü. Buraya lapis, demir, elmas ve altın. Bankanın kuralı şu.
Hırsız.
10 tane aldın mı?
Hırsız girmiş.
Ne hırsız ya. 10 tane aldın mı? 10 tane geri bırakmak zorundasın ve maden yeri de yapacağız. Belki bu videoda size onda yaparım.
Abi açacağım mı?
Buraya Turgay şey yapmış, top yapmış ama bu top önemli değil. Neyse.
Abi inek yapsana.
Bariyer bu sadece şimdi burayı full bariyerle kapatır yine şeyle yapardık.
Abi gel top oynayalım. Abi gel top oynayalım. Koy.
Buraya bir duvar ölçersek buraya koyun koyarız ve onunla böyle böyle vurarak götürmeye çalışırız.
Abi koy. Abi gel.
Aşağıda. Kaçıyor, dışarı kaçalım.
Ya kaçıyor ya.
Sonra ayarlarız, tamam mı? Hayır, gol oldu. Gol sayılır. Buraya havuz yaptım. Bu evin arkasına da.
Geldim ben.
Bir de tam ortada bir park var. Tam burada park oturmak için.
Başım. Abi koy spamlandı.
Şimdi sonra
İki tane.
işte dünya böyle. Buraya da bir şey eklememiz lazım. Tam buraya maden yeri mi yapsam? Hatta biraz dışarıya mı yapsam?
Evet.
Şimdi size bir de yolu gezdireyim. Yapma Turgay. Burada Minecraft. Tamam. Artık gezelim şöyle bir. Böyle şehri böyle gezebiliriz.
Hayır, arabam gidiyor. Abi arabam tuttu.
Aa, araban geliyor. Ha, beraber gidiyoruz. Önüne dön, önüne dön, önüne bak. Heh. Böyle gezebiliriz. <laughs> Selam Berke.
Selam.
Aa, çok eğlenceli. Değil mi?
Evet.
Aa, beni neden kırdın?
<laughs>
Yapma bunu. Neyse zaten bir tur atmış olduk.
Nereye gidiyoruz?
Dünya şey oldu. Video çektiğimden dolayı oldu. Aa.
Dur bir saniye Turgay. Oldu. Çok güzel oldu.
Ama
Sorun olur. Olur. Şimdi buraya bir de maden yeri yapalım. Gezme. Çok güzel yapıyor. Yemeklerine koymuş. Hadi böyle dönelim şöyle. Çok iyi oldu. Buraya da koyalım. Çok güzel oldu evin. Belki gözü çıkarsa. <laughs> Çıkarma çıkarma. Ben çıkıyorum. Hadi bay bay.
Ben buraya
Şimdi ne yapalım? Bir de eksik olan bir şey daha var sanki.
evet.
Evler tamam. Banka tamam.
Kömür yok.
Kömür, ne kömürü?
Kömür yok. Resmen.
Onların hepsini koydum. Hayır. Oo, çok yukarıda. Fazla yukarı yapmışım.
Arkadaşlar. Abi bunu üçlü. Geldi.
<laughs> Şimdi çok güzel olacak biraz.
Abi üçlü yaptı bak. Neredesin?
Buradayım. Tıklama sesi çok kötü geliyor olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Turgay sen oynuyor musun?
Masamızı falan da yap.
Neredesin?
Yukarıdayım ben, yukarıdayım. 128 oldu.
Çok iyi bir şeyler.
Bu ne be? Kim kırmış?
Kimse kırmamış, yükselttim ben orayı.
Değil.
Çekil oradan, çekil. Çekilir misin? Oradaki şeyleri de koyalım. Arada boşlar var, onları ben koyarım.
Civciv uçabiliyor.
Evet. Civciv uçar. Sen civcivler uçmaz ki, kuşlar uçar.
Civcivler de uçar.
Hayır. Sen civcivsin ama. Olur mu?
Hadi atlayalım. Ah!
Çok güzel oldu.
Evet.
Aa, yağmur başladı. Çık çık.
Yağmur yağıyor. Hayır. Oh. Tekstür pekler bozuluyor.
Bitirelim.
Evet. Hadi gelin. Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Sonra
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Part 2'de
Part 2'de okul videosu çekeceğiz. Bu ikisi öğrenci olacak, ben öğretmen olacağım. Veya köylü köylü veya öğretmen. Neyse. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, arkadaşlar çok seviyoruz. İkinci videoda görüşürüz. Bu arada herkese seviyoruz. Sizi açmayın. Bay bay.
Bye bye.